Tekrardan yeni bir videoda hoş geldiniz dostlarım. Bugün başlıktan da görmüş olabileceğiniz gibi ya da görmediğiniz gibi başlığa ne yazdım şu anda tam hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum derken daha yazmadım zaten. Gelecekten geliyorum, bir dakika, şu an bir şeyler oldu. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber sunucu tanıtım serimize devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Minecraft'ta bir sürü sunucu var. Böyle dolu dolu sunucu var. Her yerde sürekli sunucu çıkıyor karşımıza. Bu sunuculardan bazıları da bize destek oluyor. Destek olan sunucularla anlaşıp bu tarz tanıtım videoları çekiyoruz. Tabii ki karşılığında da arkadaşlar aldığımız parayla sizlere çekilişler, ödüller vesaire yapıyoruz. Bir kısmını da devlet cukkalıyor vergi diye, orayı karıştırmayın. Hadi o zaman videoya doğru geçelim. Arkadaşlar bugün Pırpır M C'deyiz. Sunucunun adı Pırpır değil ama ben Pırpır demek istiyorum. Burada iki farklı oyunumuz var. Bir tanesi P V P, bir tanesi hayatta kalma. Yani survival. İkisi de birbirinden güzel ama benim bugün dikkatimi çeken şey survival olacak. Çünkü burada Türkiye'de daha önce hiç görmediğim bir şey var. bir nokta on sekiz survival var arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Türkiye'nin en büyük sunucularında bile, bakın en en büyüklerinde bile survival'lar bir sekiz ve onun üzerine sürekli plugin plugin bir şey ekliyorlar. Ama burada bir nokta on sekiz survival var ve onun üzerine arkadaşlar hikaye eklenmiş, güzelleştirilmiş. O yüzden bir ilk diyebilir miyiz? Deriz herhalde. İlk değilse başka da öneriniz varsa yorumlara yazın. Ben şimdi arkadaşlar size iki oyunu da göstereceğim ama iki oyunu da göstermeden önce size bir şey diyeceğim. Şu anda siz bu videoyu tam izlerken tam attığım saatte Discord'umuzda arkadaşlar bir odaya girdik ve hep beraber burada şu anda sunucuda oynuyoruz. Ayrıca de arkadaşlar sunucunun bize verdiği paranın yüzde ellisine kadarıyla şu anda Discord'umuza çekilişler yapıyoruz. V I P'di, küçük ucuz mouse'lu falandı fistan böyle. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Her şey karşılıklı dediğim gibi. Siz destek verirseniz biz de size destek veririz. Yani biz öyle parayı cıkkaladık gittik falan yok bizde arkadaşlar. Arkadaşlar Survival'ın lobiye geldim. Lobide gördüğünüz gibi etrafta yine Survival'da kullanabildiğiniz bir sürü görevli ve hikayeleştiren güzel tatlı şeyler var. Mesela burada bilge var. Şurada end görevlisi var. Burada da portal var abi. Buradan direkt dünyaya gidebiliyorsunuz, Survival dünyalarına. İstersen Nether'a gidersin, istersen direkt kendi evine gidersin, istersen de buradan direkt dünyaya ışınlanabilirsiniz. Dünyaya ışınlandım ama hava biraz kötü. Ben bir havayı düzelttirip hemen geliyorum.
Several days later.
Burada elbette yapacağımız bir sürü şey var. Survival'ın temel mantığı zaten ağaç kır başla. Yani her zaman böyle başlıyorsunuz. Başka şekilde başlanıyor mu bilmiyorum. Ama tabii ki de sunucuda oynadığınız için bir sürü güzel özelliği var. Mesela bütün arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Ya da mesela ben burada ağacı kırıyorum ya, bakın ağacı kırdım. Bam, ağaç yavaş yavaş kendisi devrildi. Bunlar tabii ki çok basit, çok ufak eklentiler. Bunun gibi bir sürü bir sürü şey var sunucuda. Çok anlatıp canınızı sıkmak istemiyorum. Zaten elinizde yardım kitabı olacak. Oyunun içinde de komutlar olacak. Her şeyi anlatacak oyun size oynamak isterseniz. Zamanla siz geliştikçe arkadaşlar kendi arkadaşlarınızla, çevrenizde burada köy, ev, malikane, krallık artık ne isterseniz kurarsınız. Onun için de slash alan yazmanız gerekiyor. Claim sistemi değil de daha kolay bir sistem var burada. Mesela geldiniz, burası sizin olsun istiyorsunuz. Slash alan yazıp arkadaşlar burayı alacaksınız. Alan yazdıktan sonra arkadaşlar oyunda biraz paraya ihtiyacınız var. Alanı öyle pat diye alamıyorsunuz. Biraz para kasmanız lazım. Normalde parayı da direkt oynayarak kasarsınız. Ama arkadaşlar ben bununla uğraşmak istemiyorum, para kasmak istemiyorum, direkt her şeyi yapayım diyorsanız bu videoya özel ufak iki tane şey aldık arkadaşlar. Sunucunun Discord'una gidip hesap eşya kısmından Slash kupon komutuyla şu anda ekrana çıkan iki kuponu kullanırsanız hem V I P verecek oyunda size arkadaşlar hem de para verecek. Bizim izleyenlerimiz beleşten güzel şekilde başlayacak. İyi güzel oldu bu da. Alan sahibi ol diyorum ve buradan alan arkadaşlar bir isim koyuyorum. İsmi de yagizlol olsun. Kardeşim ver bakalım bana Yagizlol'ü diyorum ve gördüğünüz gibi etraf birden ışıldandı. Burası Yagizlol'un kalesi artık arkadaşlar. Zamanla buradan alanı büyütebilirim. Alanı arkadaşlar şekillendirebilirim, güçlendirebilirim. Faso fiso bir sürü şey var. Hatta gösteriyorum şimdi size arkadaşlar. Tıkladım şöyle alan seviyesini yükselt diyorum ve gördüğünüz gibi alan birdenbire yükseldi arkadaşlar. Etraf kocaman oldu ve yağmur da başladı. Allah'ım ne oluyor, ne oluyor? Al şu yağmuru, shader çok kötü gözüküyor. Alanı bir daha yükseltiyorum pat diye arkadaşlar ve gördüğünüz gibi alan adeta öküz gibi oldu. Öküz pek hoş bir kelime olmadı ama bayağı büyüdü öyle diyebilirim. Öküz. Arkadaşlar geri geldim. Az önce Survival'da klasik gösteriyordum. Şimdi de bir on sekizin madenlerinden birindeyim. Oğlum şu güzelliğe bak lan. Vallahi harika duruyor, şuna bak. Arkadaşlar şu ortama bakın, şu ortama. Film çekiyor gibiyim lan. Çok güzel olmuş oğlum oyun ya. İşte diğer sunuculardan farkı bu abi. Oyunun içine kendi oyunun getirdiği görselleri koyuyor. Yani oyunda zaten olan şeyi sunucular kullanmıyorlar. Yeni sürümleri almıyorlar abi. Şu güzelliğe, şu getirdikleri şeylere bakar mısınız ya? Yani bilmiyorum, keşke arkadaşlar her sunucu şunları getirse diyorum. Çok zor bir şey mi bilmiyorum ama şuraya bir bak bir bak, şundan güzel daha tatlı ne olabilir ya bu oyunda. İşte bir on sekiz Survival'ın ayrıcalıkları. Vallahi görüntü arkadaşlar baya benim içimi açtı. İçimi şaştı, taçtı. Oğlum gene saçmalıyorum ya. Son olarak arkadaşlar Survival'dan çıkmadan da bir tane birlik kurmak istiyorum. Bu birliğe de isteyen herkes gelebilir. Yeter ki isteyin, bu oyuna girdiğinizde bizim birliğe gelebilirsiniz. Slash birlik diyorum. Kendi birliğimi kuruyorum ve adını da arkadaşlar LOL Army yapıyorum. Birliğimizi kurduk abi, artık LOL Army açık. Siz de oyuna girdiğinizde slash birlik yazıp LOL Army'ye başvurabilirsiniz. Ben oyunda olacağım zaten. Atanlarınkini kabul ederim abi. İki oyun var demiştim arkadaşlar. Soldaki P V P. Buranın P V P'si arkadaşlar diğer P V P'lere kıyasla farklı. Çünkü burada siz ne isterseniz onu yapabiliyorsunuz. Nasıl yani diyeceksiniz. Mesela arkadaşlar kafanızda bir tane kit var. Bu kit sadece bloklardan oluşuyor böyle. Build battle'cısınız siz atıyorum. Burada istediğiniz kiti istediğiniz şekilde oluşturabiliyorsunuz. Ve arkadaşlarınızla istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Mesela şu anda kit oluşturucuya girdim arkadaşlar. Ve game modum da açık abi. Game moda giriyorum ve öyle değişik bir kit oluşturacağım ki abi ben. Saçma olacak böyle. Mesela tahta arkadaşlar çapayla oynayacağız. Savunmamız kalkan olacak. Yemeğimiz de Ancient Apple olacak. Kaydet diyorum şimdi ben bu kiti ve kaydoldu. Şimdi ben bu kitte arkadaşlar istediğim adamla V S atabilirim. Mesela yöneticiye geldim. Dayı gel diyorum, senle bir V S atalım diyorum. Aha oyuna geldik, bak oyunda ne var. Bak oyunda ne var. Şu anda çapam, altın elmam, her şeyim var. Sıkıntı da burada zaten. Şu anda elimde abi çapa var. Çapayla V S atacağım. Bu oyun bitecek mi? Tabii ki bitmez arkadaşlar. Çünkü sınırsız Gapple'ımız var. Yani bu oyun asla bitmez. Birimiz diğerinden sıkılacak ki bu oyun bitsin. Çapayla adam öldürmek zaten imkansıza yakın bir şey. Bir de üstüne Gapple olunca doğal olarak bu oyun bitmeyecek.
Ama siz benim maksadımı, demek istediğimi anladınız. P V P'sine ne varsa ne yoksa koyabiliyorsunuz abi. Evet, baktık o kitle birimiz ölmüyor. Başka bir kite geçtik arkadaşlar. Bu da yine el yapımı. Gözümüzün nuru ama bir dakika şöyle yapayım abi. Ben baltaya geçeyim çünkü balta daha çok vuruyor bir on sekizde arkadaşlar. Şöyle pat diye vuruyorum. Oo, tek yedik neredeyse. Hop, öldüm. Ama onun da çok az canı kalmıştı, gördünüz. Benimle hiçbir alakası yok. Kalkanı düzgün kullanmanız lazım. Bak mesela, bak gördün mü? Hoppa hoppa hoppa. Bak bak nasıl öldüreceğim seni. Oğlum canın doldu lan birden. <laughs> Allah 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 Allah. Öldü gitti mesela arkadaşlar. P V P kısmını zaten artık hepiniz biliyorsunuz. Buranın farkı arkadaşlar P V P'nin bir on sekiz P V P'si olması. Zaten artık eski P V P'leri oynayan adamlar çok kalmadı. Bunu da ne kadar seviyorsunuz bilmiyorum. Ben bir on sekiz P V P'sini arkadaşlar bir sekize tercih eder miyim? bir sekizin ve bir yedinin yeri bende ayrı. Şurada bir yerdeler. Ama bir on sekiz de güzel. Yani bir on sekizin güzellikleri var arkadaşlar kendine has. Mesela burada Allah ne oluyor lan? Oğlum Elytra'ya alışmadım ya. Çok değişik geliyor. Burada büyük kutusu var mesela arkadaşlar. Bu bir on sekiz olmasa yapılamazdı. Oyundan elde ettiğiniz arkadaşlar gemlerle, kazandıkça elde ettiğiniz paralarla buradan kendiniz sandık açabiliyorsunuz. Mesela şu anda özel bir sandık açıyorum. Bakın büyücü geldi. Merhaba abi. Böyle değişik değişik efektleri var. Patlıyor patlıyor patlıyor. Ne yapıyorsun lan öyle? Her tarafı coşturdu arkadaşlar adam. Arkadaşlar P V P de bu şekildeydi. Ben genel olarak sunucuyu beğendim. Umarım çok daha güzel yerlere de gelir. Siz de I P açıklamadan alıp gelip destek olabilirsiniz isterseniz. İsterseniz de Discord'a gelip benimle beraber oynayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için, destek verdiğiniz için çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.